Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite Battle Royale. Arkadaşlar bugün Fortnite'da sizlerle yeni şekil değiştiren efsanevi karakterle girdik. Arkadaşlar bu karakter balık, yılan, kuş her şey oluyor. Şimdi hatta bir bakın isterseniz. Hop. Yani kuş bile olabiliyor karakterimiz. Şimdi biraz hazır denizli bölgeye geldik arkadaşlar. Balık oluşunu da göstereyim size. Ama ilk önce şunu bir almam gerekiyor. Hop, kapışma takımı girdik arkadaşlar. Bu arada yarın güzel bir efsane solo oynanış videosu gelecek. Onu izlemeyi sakın unutmayın yarın. Onu da buradan böyle spoilerını vereyim. Lan pompalı niye geçiyor hemen? Ya bir de arkadaşlar bu Fortnite'de şöyle bir sıkıntı var. Topladığınız altınlar bir zamandan sonra sıfırlanıyor. Benim mesela ha Scar çıktı. 2300 altınım vardı. 2400'e yakındı. Hop 8'e sıfırlanmış. Yani niye böyle bir şey oluyor ben de anlamadım. Hatta sıfırlanacaksa da zaten yani gidip de şey toplamanın bir anlamı yok. Altın toplamanın bir anlamı yok sıfırlanacaksa da. Yani bu herhalde bir bak, inşallah bunu düzeltirler. Eğer aranızda böyle neden sıfırlandığını bilenler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle. Yani dediğim gibi bir de dur. Arkadaşlar karakter yılan doluyordu, onu da göstereyim. Hop. Yılan. Değil. Yılan değil. Yılan değil. Yani efsane bir karakter. Benim bayağı hoşuma gitti. Zaten tarzları da çok güzel karakterin. Eğer Battle Pass aldıysanız, tabi siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın Battle Pass alıp. Şahsen benim beğendiğim karakterlerin arasında. Burada bir sandık var. Abi adam mitralyöz bulmuş. Burada bir şey var. Bunu alabilirsiniz yiyenler. Alan bize uzak. Şimdi gösteririm arkadaşlar balık oluşunu da karakterin. Bir kat altta. Yalnız buraya da inmeyemeyi özlemişim ya. Arkadaşlar hatta full bu karakterin setiyle girdim oyuna. Paraşütüne kadar her şey bu karaktere ait. Atalım. Şunu alalım, güzel. Zaten bu kapışma takımında fazla şey gerek yok. Zırh ve kalkana. Burada pompalı lazım bana. Adam akıllı. Bir pompalı. Hop 50 güzel. Bunu severim. Burada ne var? Burada bir şey yok. Arkadaşlar isterseniz ben size bu şeyi göstereyim bir. Şuraya lootlayıp. Balık versiyonunda. Balık versiyonu diyorum yani artık. <laughs> Bir çığır açtım artık full balık versiyonu diyorum. Burada bir şey var mı? Kasa var. Şu kasayı alalım. Kasayı aldık hacım. Şurayı da kıralım arkadaşlar. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar yeni kulaklık aldığım için biraz alışmam gerekiyor kulaklığa. Arkadaşlar. Birazcık kulaklığa alışmam gerekiyor şahsen. Şöyle. Ben bir göstereyim arkadaşlar size şu karakterin balık oluşunda. Hop şuraya bir girelim. Aha da. Gördüğünüz üzere balık.
Hamsi dava yapalım arkadaşlar <laughs> isterseniz. Burada küçük bir espri yapalım, tabii komik olmadı ama neyse siz komik sayın onu. Şunu da bir kıralım. Metal gelsin az bir şey. Hatta burada daha rahat gösteririm. Hop arkadaşlar gördüğünüz üzere balık oldu. Yani yılan oluyor, balık oluyor, kuş oluyor. Her şey oluyor bu karakter. Gördüğünüz üzere hop şöyle bir yüzelim. Yani bildiğiniz balık bu. Benim bayağı hoşuma gitti böyle bir karakter yapmaları. Değişiklik olmuş en azından oyunda. Yani kısaca güzel olmuş. Fazla build harcamaya gerek yok. Şuradan atlayalım, bir intihar edelim biz. Tamam, şimdi save'e gidip güzel bir win alalım. Save'e gidip 3-2 biz yeniyoruz. Artık benim güzel bir win almam gerekiyor. Lan şu drop'u açsam çok güzel olur. Ve evet, şu an bir karakterimiz kuş oldu. Kuş kadın. Drop'u açsam bayağı iyi olur. Bayağı bayağı iyi olur. İnşallah bir pompalı verir ya. Bir pompalı. Tamam, bunu alalım biz de. Sıkıntı yok. SMG'yi bırakalım. Bunu içelim. Bunu buraya al. Bunu buraya al. Bunu da buraya al. Tamam. SMG zaten fazla kullanmıyor. Hop buraya da drop atıyor. Kankam niye öyle bir şey yapıyorsun ki? Lan eğimime. Hele şükür ya. Az önceki nasıl bir eğimdi? Vuramadım adamı. Burayı alalım. Kıramadım. Kırdım. Abi üzgünüm ama o drop bana ait. O drop ciddi ciddi bana ait. Aldım mı lan? Abi yapma, drop bug'a girdi ya. Yo, yeni şey olmadı bu drop. What? Drop bug'a girdi şu an. Yeni şey olmadı, drop bug'a girdi. Droplara bir sorun var ya. Bu normalde de olan bir şey zaten arkadaşlar. Yani droplara bayağı bir sorun var. İnşallah bunu da en kısa zamanda düzeltirler. Buradan biraz. Birisi bana mı sıktı az önce? Biraz öyle geldi de bana. Taşı da şuradan alalım. Bunu da kıralım. 8-3 biz yeniyoruz. Güzel. İnşallah bir güzel win alırız bu maçta. Bunu bir kıralım. Şuradan bir demir gelsin. Güzel. Hemen şurayı da kıralım. Orada biraz demir gelsin.
Böyle. Arkadaşlar isterseniz size şöyle bir soru sorayım bugün. Bu videoda. Bu sezonun en sevdiğiniz karakteri sizce ne? Yani size göre en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazmayı unutmayın. Yani bana sorarsanız bu Kondor karakteri var arkadaşlar. Ben onu çok sevdim. Bayağı böyle bir tarz duruyor o karakter. Benim çok hoşuma gitti yani bu sezon. İkinci olarak da bu Gladiator'u ben çok sevdim. Ondan sonra zaten bu şey işte, bu var işte. Adam no scope'cu çıktı ya. Oğlum bir dur, bir sakin ol ya. Bende nasıl bir aim var, adamı vuramıyorum, gözünü seveyim. Adamı vuramıyorum ama 16 biz yeniyoruz. Abi eğimime tüküreyim ben, biraz böyle bayağı bir oyuna girmem gerek. Yani oyunu oynayamıyorum. Eğimim biraz çöp gibi. Ben şuraya ineyim. Tamam mı? Şuraya bir ineyim ben. Tamam, bu kadar can gitmez ya. Grubu açayım bari, öyle şey yapayım. Uy, çok kötü bir pompalıdan verdi. Kanka bana salsaydın be. Yani sağlık olsun, salmadı bana. Sıkıntı yok. Hatta aslında bak şu pompalıyı alabiliriz yani. Build falan yakmak için bayağı işimize yarar. Oranda bunu alırız. Onu değil de bunu alırız. Daha mantıklı olur. La oğlum. Uy. Abi adam psikopat çıktı ya. Pompalıyor, şey, roket atar falan yani ne bileyim. Adam ciddi ciddi psikopat çıktı. Bir alalım. Bunun mermisini diyelim. Hızlı bir şekilde. Şuradan biraz build alalım. Bir daha bizi idare edecek kadar. Adam geliyor. Bayağı adama vurduk. Gel lan seni bunu öldüreceğim. <laughs> Adam kendini öldürdü abi. Adam benim gibi intihar bombası sıktı. Şu an yeniliyoruz. Takım topla kendini, yeniliyoruz. Takım kendi topla yeniliyoruz. Pingim çıktı. Bu arada bu ping benimle alakalı değil arkadaşlar. Bu ping oyunla alakalı. Ölme be yiyen be. Ölme be yiyen. Allah artık gözünüzü seveyim. Ölmeyin de şöyle güzel bir win alayım hadi. Abi oyunda ping var ya. Cidden oyunda ping sorunu var. Bu sorunu bir tek ben yaşamıyorum. Bu sorunu herkes yaşıyor.
Yani bu sorunu herkes yaşıyor. Bir tek ben yaşamıyorum arkadaşlar. Yani İnşallah bunu da en kısa zamanda düzeltirler yani. Ben bununla ilgili hep bildirimler yolluyorum ama yani dikkate alıyorlar mıdır hiçbir fikrim yok. Bu şu an aşırı ping sorunu var. Aşırı ping sorunu var. Hatta gördünüz az önce ne biçim ping çıktı. İnşallah bunu da düzeltirler. Abi yenilmeyin, gözünü seveyim, bir toparlayın kendinizi. Takım bu yani, takım bozdu ya niyeti. Helal, birisi öldü. Takım ciddi ciddi niyeti bozdu abi. Ben niye bunu attım? Şuradan yukarı çıkma hakkım var. Ama bu çok ayıp be yiyen be. E-sporcu musun mübarek? Adam e-spor çıktı. Biri kapıyor ediyor filan. Ya keşke ben de öyle hareketler yapabilsem. Ben de senin gibi e-sporcu olsam keşke. Ya bu arada bu ejder artık neydi bunun adı ya? Ejder nefesi pompası. Lan ne beklettim be kankam be. Çok kötü bir pompalı ya, sakın ben kullanmayın sakın yani böyle normal solo maçlarında falan. Eğer kapışma takımı giriyorsanız yani kullanabilirsiniz. Sen bir geber. Tamam mı? Sen bir ayak altına kalk. Kankam bir dur, kankam bir dur. Abi adam nereden sıkıyor? Ben koşuyorum, adam hala bana pompalıyla sıkıyor. Adamdaki ağzımı görüyorsunuz mu ya? O azim keşke bende olsa be yeğen. Yani ben kaçıyorum hala bana pompalıyla sıkıyor tarayacağını. Fareyle. Oo, orası adam dolu. İyi lan şunu, hadi bakayım. Şuradan bana da bir pay düşürün be. Allah bana da bir pay düşürün be. Abi bana adam bırakmıyorlar. Takım canavar gibi bana adam bırakmıyorlar. Çok bekletiyor. Yani bu pompalıyı kesinlikle kullanmayın. Kesinlikle kullanmayın. Önermem. Bakın o kadar uzaktan beri hop şöyle ben şunu atayım. O kadar uzaktan yani fazla uzak değilim, adama sıfır hasar bile veremedim. Yani bari üstte bir sıfır yazsa da bir hasar verdim bile. Hop bir adet oyuncu geldi. Sen onu aç. Lootlar aşağı düştü.
Ama bak bunları kaptı ya. Bunları kaptı ya. Ulan bu adam da Rockstar çıktı ha. Durmadan Rockstar atıp duruyor ikide bir. Adam Rockstar manyağı çıktı. Odun, odun, odun. Adam ciddi ciddi abi Rockstar manyağı çıktı ya. Adam artık kafayı sıyırmış yani. Ulan diyor sizi Rocket'larla öldüreceğim full. Hop 50 fondip güzel. Efsane oldu bu. Tamam. Güzel. Şimdik. Adam hala Rockstar atıyor bu arada. Helal olsun. Böyle şurayı bir tarayalım. Adama desteğimizi verelim. Şimdi ben direkt bir rushlayayım, tamam mı? Abi bir dur lan, bir dur. Bir dur, bir dur, bir dur. Şöyle. Adam fena ya. Adam fena ama benim kadar değil şu an. Ne oluyor altta? Bizim adam almış. Güzel. Aslında bak şurada bir cam man yenileyebilirim ha. İyi olur da can yenileme. Bunlar zaten biz kazandık %100. Ya can yenilemeyle niye vakit kaybediyorum ki ben? Böyle. Neredesin yeğenim? Bu arada arkadaşlar size şunu sormak istiyorum yani. Sormazsam olmaz. Böyle kapışma takımı videoları hoşunuza gidiyor mu? Onu yorumlara yazsanız. Eğer hoşunuza gitmiyorsa arkadaşlar konsepti tamamen değiştirebilirim. Yani onu yazarsanız sevinirim yani. Bilgilenmek istiyorum. Genellikle kapışma takımı videoları atıyorum ama dediğim gibi hoşunuza gitmiyorsa bir daha yani çekmeyebilirim. Bu kanal sizin, yani sizin kararlarınızla yürüyecek. Dur lan dur. Oğlum bizim adam bize sıkıyor artık, kafayı yedik. O kadar sinirlendik ki bizim adam bize bak üstümüzü kapadı ya. Evet az önce ping çıktı mesela. Yani packet loss bile çıkıyor arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle Fortnite'ın sunucularından kaynaklı bir şey. Üste çıkmaya çalışıyor. Bu yüksek bir ihtimal yani Fortnite'ın sunucularından kaynaklı bir şey. Hop. Beni oraya hapsedemezsin sen. Tamam biz kazandık. Ben şöyle bir Wakanda Forever yapabilir miyim ya? Tamamdır. Arkadaşlar güzel bir video oldu. Dediğim gibi eğer böyle kapışma takım videoları hoşunuza gitmiyorsa yorumlara yazın. Ben de ona göre konsepti değiştirebilirim. Bu videoda arkadaşlar bu güzelim şekil değiştiren karakteri tanıttık. Efsane. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.